Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün <clears throat> bu gördüğünüz FNAF V H S Mangle al <clears throat> altmış yedi dört yüz otuz iki yüz on yüz on altı yüz on dört bin dokuz yüz seksen yedi nokta mov bu Türkçe dublajlayacağız. Evet, Nebula'ya ve şuradaki kanalı şuradaki kanala abone olun lütfen. Orijinal ne zaten Nebula'nın videosuna girin ve buraya açıklamadaki yere tıklayın arkadaşlar. Evet, şu anda yani. Benim Türkçe dublajlamam olacak ve Nebula burada bize yardımcı olacak. Like'a birlikte atalım. Siz de böyle like atıp yorum yazıp abone olabilirsiniz. Yapmanız tek gereken arkadaşlar, bizim kanalımıza da yapın lütfen. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Oo, bu video harikaymış, beğendim. Şunu like atayım, abone de olayım. Aa, bir de zil butonları açayım. Bir de yorumlara düşüncemi yazayım. Yazdığınıza göre ve attığınıza göre siz de bunları yaptıktan nasıl göre arkadaşlar videoya geçelim. V H S başlasın. Wow wow wow. Türkçe dublajlaştırmak cidden harika bir. Burada siz de V H S'yi Türkçe dublajlayabilirsiniz. Benim dublajlamayacağım zaten, V H S olmayacak ama yani siz de mesela bu videoyu ben yapmadım. Sadece Türkçe altyazılar ekledim, o kadar. Videonun gerçek sahibini açıklama kısmından veya yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ulaşabilirsiniz. İyi şey, seyirler. Bu kayıt sadece Federal Büro soruşturması tarafından kullanılmak içindir. Bu kayıttaki vaka bilgileri kesinlikle gizlidir. Kopyalamak, ses veya görüntü kaydetmek, izinsiz paylaşmak, çoğaltmak, sergilemek veya dağıtmak yasaktır.
Vaka altı yüz yetmiş dört otuz iki Freddy Fazbear's Pizzacısı, Hurricane, Utah, Amerika Birleşik Devletleri. altı on dört Kasım bin dokuz yüz seksen yedi birinci derece cinayet, saldırı, uzaktan kumandası, robotik karakterlerle adam öldürmeye teşebbüs, katil bilinmiyor. Joseph Brown bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz seksen yedi güvenlik ofisinde göğüs bölgesinden bir bıçak yarası ve ön lobunda ciddi hasarlarla ölü bulundu. Otopsi incelemesi keskin bir kanca tarafından açılan kalp kası yarası nedeniyle ölümünü doğruladı. Bu eylemin gerçekleştirildiği nesne Afton Robotics A S L E iki V beş A D V I B M I B M uzaktan taramalı altmış hız H S Toy Foxy. Mangle yani. Güvenlik kamerası görüntüleri Toy Fox'un animatronik karakterlerinin doğal olmayan hareketlerini gösteriyor. Katilin animatronik karakteri açıp kontrol etmek ve etmek, güvenlik video sinyalini bozmak söz konusu karakteri bir silah olarak kullanmak için kullanılan bir uzaktan kumanda sistemi de dahil olmak üzere çalışanların aletlerine erişimi olduğuna inanılıyor. Ancak bunun hala tamamen doğrulanması gerekiyor. Dedektifler ofis, ofisimizde Jos, Joseph'e ait olduğu inanılan bir el kamerası verildi, verdiler. Öldüğü gecenin görüntüleri var. Güvenlik kameraları ve el kamerasından gelen görüntüleri gö- görmek üzeresiniz. Video daha iyi görünürlük için geliştirildi. Kaba konuşmalar, hoş olmayan konular ve rahatsız edici görüntüler içermektedir.
Hey, Jack, uh, you finished yet?
Hey Jack, işin bitti mi?
After many painfully long hours, yes.
Acı dolu saatlerden sonra evet.
God damn it, those fucking kids will never learn to keep their own hands to themselves.
Olan çocuklar ellerine sahip çıkmayı asla öğrenemeyecekler.
I keep telling you, man, they have to get rid of her or replace her.
Sana söylüyorum adamım. Ondan kurtulmalılar ya da yerine başka bir karakter koymalılar.
They do a different character or something. No, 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 that, that won't work, and you know it.
Hayır, hayır, hayır. Bu işe yaramaz ve biliyorsun.
I really don't want to do that again.
Bu ben sadece bunu gerçekten
Not because it's a waste of my time, but work, and you know it. I really don't
ben ben sadece bunu gerçekten bir daha yapmak istemem.
want to do that again. Not because it's a waste of my time, but when I started working, I just got goosebumps all over my back and almost felt like something didn't want me there or something like that.
Vakit kaybı olduğundan değil ama üzerinde çalışmaya başladığımda sırtımdaki bütün tüyler ürperdi. Sanki bir şey beni orada istemiyordu.
From Foxy? Are you seriously scared of him?
Foxy'den mi? Gerçekten o şeyden mi korkuyorsun?
No, no, man, I mean, I don't know, but something doesn't feel right with her there.
Hayır, hayır, hayır adamım. Yani bilmiyorum ama sanki bir şeyler yolunda değilmiş gibi geliyor. Ben onda çocukların gördüğü şeyi göremiyorum, anlıyor musun?
I can't see what kids see in her, you know?
Yani onun yemek vaktinde ya da doğum günü etkinliklerinde etrafta dolaşabilen tek animatronik olduğunu ele alırsak
Knowing that the fact she's the only animatronic that can walk around during dinner time or birthday events, kids really do see something in her.
çocukların ondan gerçekten bir şeyler gördüğünü söyleyebiliriz.
I mean, seriously, I don't think it's a good idea that she should be walking around the place freely.
Demek istediğim cidden onun mekanda serbestçe dolaşması iyi fikir mi?
Do you not realize the liability risk that you're taking right now because of it?
Onun yüzünden şu anda üstlendiğimiz sorun.
I mean, not, not, not to mention that, well,
Do see something in her.
I mean, seriously, I don't think it's a good idea that she should be walking around the place freely. Do you not realize the liability risk that you're taking right now because of it?
Onun yüzünden şu anda üstlendiğimiz sorumluluk risklerinin farkında mısın?
I mean, not, not, not to mention that while I was working,
Onun üzerinden çalışırken lanet olası güç kaynağın kendi kendine çalışmasından bahsetmiyorum bile.
fucking power supply turned on by itself. I mean, of course she wasn't moving, but that shit was still fucking creepy, man.
Yani tabii ki hareket etmiyordu ama bu çok ürkütücü adamım.
Not to smell like there was somebody somewhere watching you from a distance.
Ayrıca muhtemelen senin şu an durduğun yerden
Probably from where you're standing right now.
beni izleyen bir şey ya da biri vardı.
Okay, okay.
Tamam tamam üç şey.
Three things. One, there is no such thing as ghosts.
Bir, hayaletler diye bir şey yoktu.
Two,
Burada sadece sen ve ben varız.
and three, she is unwired.
Ve üç, fişi çekili sana zarar verecek hiçbir şey yapamaz.
Personally, I've always
Şahsen her zaman patrona onu çocukların eğlencesi için parçala ve geri birleştir şeyi olarak bırakıp bırakamayacağımızı sormak istemişimdir.
wanted to ask the boss if we could leave her as a take apart and put back together thing for the children's entertainment. After that, we can rid of that old Foxy model that
Ondan sonra o eski Foxy modelini Fredbear'dan getirebiliriz.
That should scare him away from him.
Bu ondan uzaklaştırmalı.
Maybe that
Belki bu işe yarayabilir.
Fuck me.
Lanet olsun.
Forgot to take my damn meds this morning.
Bu sabah lanet ilaçlarımı unuttum.
You're not feeling well. Why don't you go home?
Eğer iyi hissetmiyorsan neden eve gitmiyorsun?
I'll take over your shift.
Bu gece vardiyanı da anlarım. Bu senin buradaki beşinci gecen mi?
Yeah, it is.
Evet evet öyle.
I can tell you're exhausted and stressed.
Yorgun ve stresli olduğunu söyleyebilirim.
So, just go home and get some rest.
O yüzden eve git, biraz dinlen.
See you tomorrow, Jack.
Yarın görüşürüz Jack.
Let's just turn the light off and wait for the devil to come out.
Şuradaki ışığı kapatalım ve şeytanın çıkmasını bekleyelim. <laughs> Şeytan, evet doğru.
Devil. Yeah, right. Trying to sell me some bullshit about ghosts and demons.
Bana hayaletler ve iblisler hakkında saçma sapan şeyleri satmaya çalışıyorlar. O kadar kötü olmamalı.
All right.
Pekala, burası olması gerektiği gibi çok sıkıcı ve sessiz.
Very dull and quiet here, as it should be. Should probably call the boss and let him know that I'm working tonight.
Muhtemelen patronu arayıp bu gece çalıştığımı haber vermeliyim.
Hello?
Hey, boss, it's me, Joseph.
Alo, hey patron, benim Joe.
Uh, just, just calling to let you know that I'm taking Jack's place for tonight.
Bu gece Jack'in yerini alacağımı haber vermek için aradım.
He felt really under the weather earlier, so I sent him home.
Az önce kendini çok kötü hissediyordu. Bu yüzden onu eve gönderdim.
He can have my day shift for...
Yarınki gündüz vardiyam olabilir.
Are you coming to
Pekala, o zaman yarın gelecek misin?
I can't. I have an appointment with my cardiologist.
Yapamam. Kardiyolog randevum var.
Okay.
Tamam, bunu kayıtlara mutlaka yazacağım.
All right. Uh,
Tamam, kulağa hoş geliyor.
Are all the doors locked?
Bütün kapılar kilitli mi?
yeah, the, the doors are locked and secure.
Evet, kapılar kilitli ve güvende.
Is the mask and flashlight there in the office?
Ofiste maske ve el feneri var mı?
Mask is here.
Maske burada.
Anything unusual?
Kameralarda olağan dışı bir şeyler var mı?
Far, everything seems to be
Şimdiye kadar her şey nur.
the...
Hello? Did something happen?
Alo, bir şey mi oldu?
Nothing, nothing, no, nothing. So sorry, nothing, sorry.
Hiçbir şey, hiçbir şey olmadı.
Uh, I, I just, I just thought I saw something weird on the cameras.
Kusura bakma. Ah be, sadece kameralarda bir şey görüyorum.
Probably the paper stars falling again.
Muhtemelen kağıt yıldızlar tekrar düşüyor.
Do you want me to send someone else over there with you?
Seni oraya başka birini göndermemi ister misin?
No, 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 no.
Oh, Jeremy's out for the night too.
Hayır, iyiyim. Ah, bekle. Jeremy de bugün.
I'm okay, boss.
Ben iyiyim patron.
Don't worry, okay?
Endişelenme, tamam mı?
Okay. If anything weird starts to happen, don't be afraid to call me or someone else, all right?
Tamam. Garip bir şey olursa beni veya başka birini aramaktan çekinme, tamam mı?
All right.
Tamam.
All right. Good night.
Tamam, iyi geceler.
See you tomorrow.
Yarın görüşürüz.
Fucking hell.
Lanet olsun.
Let me check if her power is turned on.
Gücünün kapalı olup olmadığını kontrol etmem gerek.
What are you up to?
Neyin peşindesin?
Odd.
Garip.
Power supply is off.
Güç kaynağı kapalı.
Hello, who's there?
Merhaba, kim var orada?
Well, that was strange.
Pekala, bu tuhaf tuhaftı.
I hope it isn't Jack trying to pull any tricks on me.
Umarım Jack bana önceden anlattığı o hayalet hikayeleri yüzünden bana bir şaka yapmaya çalışmıyordur.
Because of those ghost stories he told me earlier. Maybe, maybe it's my hunger that's making me delusional.
Belki, belki de bana bunları düşündürten açlığımdır.
Let's see what Jack left here.
Bakalım Jack burada ne bırakmış.
Oh, Jack, you motherfucker.
Jack, seni lanet olası.
Garlic pizza rolls.
Sarımsaklı pizza ruloları.
Just microwave them for a few minutes.
Sadece birkaç dakika mikrodalgada pişirin ve yemeğe hazır. Lan. Bir dakika, devam edeceğiz de. Hangi fotoğrafı yedekleniyor anasını videomu bölüyor be? Bu fotoğraf neyim arkadaşlar? Sanırım annemden paylaşımda izleyeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ah, perfect.
Aa, mükemmel.
Ah, delicious. Let's check on those cameras.
Şu kameraları tekrar kontrol edelim.
Strange.
Sahne görünüyor.
Music box went over the next minutes.
Müzik kutusu sonraki otuz dakika içinde kırılmış, sarılmış. Tamam. Kiss yeni bir şey var mı diye bakalım.
Let's go and see if there's anything. What the fuck?
Bu da ne?
How the fuck are you standing up?
Nasıl ayakta duruyorsun? Orijinal içerik Freddy Jurist'ta yeni bir günle birlikte kaydedildiğinden kasetin geri kalanı değiştirilmiş gibi görünüyor. Sıradaki görüntüler bir önceki kasetten bir dakika sonra gerçekleştiril gerçekleştiği iddia edilen güvenlik kamerası görüntülerinden alınmıştır ve daha sonra orijinal kaset geri yüklendiğinden görseller kurbanın kamerasına geri dönecek.
Come on, you motherfucker, answer me!
Hadi seni lanet olası, cevap ver.
Hello, this is Jeremy. Oh, thank fucking God you standing up.
Alo. Alo.
Alo, ben Jeremy. Oh, tanrım şükür cevap verdin. Bekle bekle. Bek, her şey yolunda mı? Çok uzun süre telefonda kalamam. Alışveriş merkezinin park yerine bakmam gerekiyor. Kahretsin, tamam. Bir süre önce tamir etmemiz gereken bir tilki animasyonu hatırlıyor musun? Evet, neler oluyor? Şey şey ve ben onu bu gece tekrar tamir etmek zorunda kaldık. Ve bu gecelik onun vardiyasını devralıyorum. Şu anda kameralara bakıyorum ve o kendi kendine ayakta duruyor. Bekle. Ne? Henüz bir şeyler yapabildin mi? Ve ne yapmamı bekliyorsun ki? Mekandan ayrılamam. Bunu yapamam çünkü anahtarlar bende değil ve o lanet tilki çıkışın dibinde. Tamam tamam sakin ol. Sakin ol tanrım. Belki o kendi kendine çalışmıştır. Kendi kendine çalmıştır, çalışmıştır. Kim bilir? Onu birkaç dakika önce kontrol ettim ve güç kaynağı kapalı. Hatta gücün birkaç çekildiğinden de emin oldum. Kardeşsin. Belki biri içeri girmiştir ve sana bir şaka yapıyordur. Ne tür bir hasta, ruh hastası bunu yapar ki? Benim de hiçbir fikrim yok. Sadece kameralarda dolaş ve gördüğün her şeyi kaydet. Ayrıca o görüntülerin C V T B sistemi ekleme. Bir dur, bir kontrol edeyim. Evet ve bir süredir kayıt yapıyor. Tamam. Tamam, tamam, mükemmel. Yarın oraya geldiğimde o kaydı görmek istiyorum. Önümüzdeki birkaç saat içinde buradan çıkabilir miyim bilmiyorum. Şimdi ne yapmalıyım? Sadece, sadece iyi bir yerde saklanmaya çalış ve kamerayı onun üstünde tut. Tamam, tamam. Kahretsin. Lanet olsun, kamera bozuldu. Bekle, ne, hangisi? Kids Go? Evet. Kahretsin, kamerayı sıfırla. Hı, deniyorum, deniyorum. Joseph? Aman tanrım, aman tanrım. Joseph? Joseph orada mısın? Jeremy. J- Jeremy. Joseph, ne oldu? Konuşsana adamım. O ruhumu izliyor. Simsiyah gözler. O, o korkumu biliyor. Jack. Jack haklıydı. dokuz yüz on bir alıyor, arıyorum. Hayır. Hayır. Bunu yapma. Onlar sana yardım edemez. Hala yapabiliyorken ka- oradan kaç dostum. Ben, ben çok korkuyorum. Ne yapabilirim? Sadece o lanet kamerayı onun üzerinde tut. Anlıyor musun? Oraya gelmemi bilmem için hemen patronu arayacağım. Bir şey olursa kaç ve hemen beni ara, tamam mı? Şimdi geliyorum. Birkaç saat sonra orada görüşürüz. Hayır. Beni yalnız bırakma. Jeremy. Yardım et Jeremy. Lütfen yardım et.
Yapmak istemiyorum. Karısı. Hayır. Arkadaşlar iyi seslendirdim bu arada lan. Bitti mi? Jeremy Thornton. Thornton. Tekerlek açıkla.
Joseph!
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 Are you okay?
İyi misin? Hayır. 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 Joseph. Hayır. Joseph. dokuz yüz on bir. Alo. Evet, bir ambulansa ihtiyacım var. Burada bir cinayet işlendi. Freddy Junior'da. Bir an önce buraya birini gönderin lütfen. Freddy Junior'ın bulunduğu yere bir ambulans ekibi gönderildi ve Jeremy Thornton muhtemelen Freddy Junior'ın bulunduğu yere bir ambulans ekibi gönderildi ve Jeremy Thornton muhtemelen Joseph'in öldüğü, ölü cesedini gördüğü için yere yığılmış halde bulundu. Birkaç hafta sonra Freddy Junior kapatıldı. Katil oralarda bir yerde. Orada diğer kasetlerinde niye ben yokum? Cidden ilginç. Umarım ileride benim olduğumda bir kaset gelir. Arkadaşlar şu anda Shadow Bonnie kanalından konuşuyorum. Umut Koro kanalından değil. İki kanalda yükleyeceğim bu videoyu çünkü. İkiye geçtik. İkiye de bir dahaki bölümde bakacağız. Bu kadar da e, ilk on iki dakikalık bir V H S'yi istedik gördüğünüz gibi seslendirdik. Harikaydı. Bye bye.